Sadece on dakikada Minecraft klonumu yaptım desem ne dersiniz? Evet, yanlış duymadınız. Kendime bir challenge yaptım ve Gemini yapay zekasını kullanarak kendi Minecraft klonumu yaptım. Öncelikli olarak burada kendime bir to-do listesi oluşturdum. Bu to-do listesini oluşturduktan sonra Gemini'ye benim için bu to-do listesini geliştirmesini istedim. To-do listesini şöyle düşünebilirsiniz. Oyunun içerisinde neler olacak bunu yazıyorsunuz ve bunları yapay zekadan aşama aşama yapmasını bekliyorsunuz. Aşamalara ayırdığımız için Gemini'den istediğim şey şuydu. Her aşamayı benim için ayarla ve bunları bana ver. Gemini belli bir süre çalıştıktan sonra bana gerçekten de istediğim şekilde verdiği karakter kontrolleri Minecraft'la eşleşiyordu ve ben bu karakter kontrollerini kullanabileceğimi anladığım için bir sonraki aşamaya geçtim. Daha sonrasında ikinci aşamaya hızlı bir şekilde geçtim. İkinci aşamada da bana envanter arayüzü yapması gerekiyordu. Envanter arayüzünü de yaptı fakat şöyle bir sıkıntı vardı. Envanter arayüzünde aslında objelerin yerlerini değiştiremiyorduk. Bu benim için daha sonralarda göreceğiniz üzere biraz zaman kaybı oldu ve challenge'ımızda geriye düşmemize sebebiyet verdi. Ben de arayüzle çok fazla uğraşmadım çünkü gerçekten zamanım azalıyordu. Hızlı bir şekilde World Generation, yani Minecraft'ın içindeki o sanal dünyayı oluşturan algoritmayı oluşturmasını istedim. Burada Simplex Noise kullanarak oluşturdu ve gerçekten güzel bir şekilde ağaçların olduğu, işte yerde çimenlerin olduğu, bazı yerlere su koyan bir algoritma yaptı. Bu gerçekten güzeldi. Çok az bir sürem kalmışken arayüzdeki problemleri çözmeye odaklandım ve gerçekten de on dakika içerisinde Gemini kullanarak Minecraft oluşturmayı başardım. Biraz kötü gözüküyor olabilir ama en azından on dakikalık challenge'da Minecraft'a benzeyen bir klon yapmış olduk. Sizce nasıl olmuş? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Eğer benim başka bir oyunun klonunu yapmamı istiyorsanız da lütfen yorumlara yazın.